Aşağıda bir tane Volvo XC60 aracımız var atölyede. Volvo'larda arka yazıları 5 harfin tamamen birbirinden ayrı olması şablon almamızı da zorlaştırıyor. Aynı zamanda milimetrik hatalar orada görüntüyü bozabiliyor. O yüzden Volvo gibi etiketlerinin yazılarının zor olduğu araçlarda bu makineyi kullanıyoruz. Bagaj kapağının üstü ve altı olarak ikiye ayırdık. Şimdi en keyifli yeri olan harfleri söküyoruz. Birazdan atölyede bunu direkt götürüp bagajın arkasına oturtacağız ve bu yazılar %100 bir doğrulukla yerine oturacak.